İnşallah altında değildir.
Aa, önümdeler.
Aa!
Yok, geliyor bana doğru. Geliyor, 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 çek. Allah!
Aşkım.
Şurayı soktu suyun altında. Garip bir şekilde. Herkese selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Endonezya'nın tropikal ıssız adasındayız ve şöyle bir tanesi pedallı balıkçı kanosu, bir tanesi de tamamen transparan, yani şeffaf, aşağıyı komple gösteren bir kano. İki tane kanomuz var. Kıyıdan şöyle görüyorsunuzdur. Birazcık zor e, balık avlamak. Yürüyoruz daha ileriye kadar, yine de zor. Çünkü hep sığ gidiyor. Sonradan uzakta, birazcık uzaktayken aşağı doğru iniyor. O yüzden balık avlamak falan zor. Ama şimdi kanomuzla hafif böyle birbirimize bağlayacağız bu arada. Benimki pedallı olduğu için biraz daha kolay gitmesi. Birbirimize bağlayacağız. Ondan sonra da biraz açılacağız. Açılıp orada balık avlayacağız. Biraz böyle gezeceğiz. Adanın arkasına doğru gideceğiz. Rüzgar böyle geldiği için buralar birazcık daha evet düz gibi görünüyor ama hemen açıklar biraz daha böyle rüzgarlı, hafif dalgalı falan. Ama biraz daha arkaya doğru geçtiğimiz zaman eminim dümdüz olacak ve ben de keşfetmek istiyorum oraları. Ne var ne yok görmek istiyoruz yani gerçekten de. Çünkü gidilmiyor. Şuradan itibaren bakın şey var, ağaç var. Gidilmiyor. Şimdi kanomuza bineceğiz, açılacağız. Ondan sonra artık keyif yapa yapa, balık tutup aksiyon yaşayarak geçeceğiz. Ondan sonra buradan da aşağıya da gözleyeceğiz. Bakacağız ne var ne yok. Aysun binerken yani bağıra çağıra geldi. Aşırı kıskandım ben göremediğim için. Yani ama eminim çok güzeldir. Bu şekilde bir şimdi gezi yapacağız. Umarım keyifli olur. Şimdiden herkese iyi seyirler. Şimdi şöyle bir ipimiz var. Çok uzun değil çünkü yakın olmasını istiyorum. Birbirimize yakın olalım. Yanıma da ip aldım. Hani oldu ki çok yakın oldu, saçma sapan. Uzatabiliriz. Problem olmaz. Şimdi bunları birbirine bağlayacağız biraz açık. Kanolarımızı şöyle hafif yüzdüğü yere kadar getirip, evet şöyle.
Ben seni bekleyemeden şöyle bağladım ama doğru mu yaptım?
İyi yapmışsın. Tamam, doğru. Aynen. Buraya karabina. Buraya normal karabina.
Ney? Karabina.
Karabina o şey, demir olan.
Şu.
<laughs>
Senin önden gitmen lazım.
Ama onu çek, yani şuradan devam edelim.
Tamam, küreğimi ver bana.
Yok, ben kürekleyeceğim, bizi çekeceğim.
He, ayaktan.
Sonra pedalı takacağım. Şöyle alt taraf inanılmaz güzel gözüküyor. Ya bura hiçbir şey şu an.
Çağdaş bizi çekerken ben sizi alt tarafını çekeceğim.
Evet. Aynen. İyi mi, rahat mısın?
Evet, her şey yolunda. Bunları izlerken beni kıskanacaksın. Ben sana söylemiştim pedallıyı ben alayım diye.
Seni şöyle birazcık yanıma alayım. Bir muhabbet sohbet edelim. Bir bakayım ne varmış altta.
Çok güzel değil mi ya?
Oha. Oha çok iyi. Çok iyi.
Bak kıskançlığım başıma bela olacakmış gibi hissediyorum.
Vallahi öyle. Tamam, şimdi şu şeyimizi bir takalım.
Tak bakalım. Seni şöyle tutayım da.
Hani balık malık yok mu?
Bebiş balıklar var.
Her yer balık. <laughs> Şöyle çıkartalım şeyi. Ne yapalım o zaman?
Nereye?
Biraz bu tarafa gidelim.
Alır.
Şurayı dönelim. İyice böyle dümdüz olsun deniz, orada balığımızı avlayalım mı?
Alır.
Hadi.
<laughs> Ya.
Oltan da nerede?
Önde.
Hoppa. Ulan bir tutuyormuşuz ne güzel olur ya.
Düşünsene bir de bizi düşürüyormuş.
<laughs>
<laughs> Ben bırakırım direkt oltayla birlikte.
Mecbur.
Bana sakın güvenme.
<laughs> Buradan aşağıyı da görebiliyoruz bir de. Nasıl bir yerde olduğumuzu.
Altımızdan nasıl bir balık geçiyor? Neye atıyoruz oltamızı?
Aynen, bayağı uzağız ama olsun.
Çadırımız şur
Vallahi bunu da nasıl çekeriz bilmiyorum.
şurada bir yerde. Ya çok heyecanlıyım.
Haydi bismillah. Attım ağzına. Bir boğazına.
Aldın mı? Aslında acaba almaman daha mı hayırlı?
<laughs> Bilmiyorum ya. Belki de öyle.
<laughs> Sen de Pi'nin yaşamı gibi hissediyor musun?
Evet. Pi'nin yaşamı bizim zaten yaşamımızın sefalet olanı.
<laughs> Ama şey yani eğlenceli sefalet.
Yani ben şu an çok mutluyum aslında.
Bende. İşte Pi'ninki korkuyla karışık sefaletti.
Ne olacağını bilmiyorsun ya.
Aynen. <laughs>
Mesela ben olsam kesin o şeyde kalırdım. İnsan yiyen adada kesin kalırdım ben yani.
Ya ben muhtemelen o gemiden kaza esnası var ya.
Evet.
Ondan sonra yaptığı şeyleri yapmak aklıma gelmezdi muhtemelen korkudan, panikten.
Ucundan
Ya olan şeye bak.
Allah. Allah deftere girmeye.
Dur.
Sal bırak. Sal. <laughs> Neler oluyor ya?
Bırak.
Gördün mü?
Görmedim. Ney?
Bizim dünkü yem beyaz olan, yemin ederim sana.
Ciddi olamazsın. Oh. Hadi bir daha atla.
Oha.
O zaman o hala o yemden kurtulmaya çalışıyor.
Hala ağzından çıkartmaya çalışıyor. Allah'ın delisi ya.
Getir yemimizi, geri getir.
Keşke pat diye içeri atlasa şeyin içine. Tek.
Böyle salise ya zıt dedi, zıt dedi ve gitti ya, koptu.
Koptu mu? Allah Allah. Niye öyle oldu?
Ama böyle sen sesini duydun değil mi?
Ben sesi duydum, buz sesini duydum ama
Ama çok minik böyle zıt dedi ve bitti.
ya yine zargana olabilir işte, dişiyle kesip atıyor yani. Dişleri böyle testere gibi onun, biliyor musun?
Ya bu kadar mı hızlılar ya?
Şey yani değişik. Al. <laughs> Hadi rast gelsin reis.
Haydi teşekkür ederim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Arkadaşlar ya var ya, garip bir biçimde bu bollukta balık tutamıyoruz ya. Nasıl oluyor bu iş, ben anlamıyorum. Acaba su üstü jiglerimiz gitti. Olay bitti mi mesela? Neden böyle yani?
Yani bilmiyorum, ben yorum yapamıyorum.
Yani gerçekten anlamış değilim ya. Yani balık da görüyoruz. Her yere atlıyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama yani garip, tutamıyoruz yani.
Yani biz de Aynen.
Nasıl oluyor bu iş anlamadım ben ya. Gerçekten çok garip yani.
Burayı da mı kuruttum be?
Ulan burayı da kuruttum herhalde. <laughs>
<laughs>
Biraz mola verdik.
Komşuculuk oynuyoruz.
Hmm.
Beyler, balığın menbaında kanoyla balık tutamadık. Tutamadık ya, böyle bir şey nasıl? Ben var ya bak, şov yapacağız diye düşünmüştüm ya. Atacak atacak, Allah yeter artık yorulduk falan diyeceğiz sanmıştım. O kadar yani. Anlamadım nasıl iş bu ya. Baksana balıklara, dev gibi balıklar geliyor. Vallahi maalesef inanılır gibi değil ama maalesef hiçbir şey tutamadık. Bir iki vuruş dışında hiçbir şey alamadık. Yani gerçekten bu nasıl bir iş? Nasıl bir şey? Bir şey mi yanlış yapıyoruz? Yani burada biz yani şuralara çıkıp ne bileyim jikle bilmem neyle L R F ile şov yaptık ya. Atacak atacak yaptık. Ben anlamadım şimdi ne olmadı yani. Çok garip ya. Uf, gerçekten sinir oldum yani. Harbi de hiç yemeğimiz bir şeyimiz yok yani. Balık lazımdı. Şimdi dalacağım mecburen artık. Ne yapayım? Dalıp köpek balıklarıyla bilmem nelerle savaşa savaşa bir balık vurayım bakalım ya. Hayırlısı. Uf, gerçekten moralim bozuldu yani. Böyle bir şey beklemiyordum. Hayırlısı olsun. Ne diyeyim. Arkadaşlar bu arada bu videoları çekebilmem için Endonezya'ya gelmemde bana hem maddi hem manevi desteklerinden ötürü Arkay Marine'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten buraya gelmem için büyük destekler sundu bana. Çok teşekkür ediyorum. Size de hemen ne olduğundan bahsedeyim arkadaşlar. Arkay Marine'de her türlü marin malzeme, balıkçılıkla ilgili malzeme, yani denizle ilgili aklınıza ne geliyorsa bulabilirsiniz. Benim kanom var. Kanomu da oradan almıştım hatta daha önceden, biliyorsunuzdur belki. Sizlerin huzurunda onlara çok teşekkür ediyorum. Hemen aşağıya açıklama kısmına da bırakıyorum linklerini, mutlaka girin bakın. Tekneniz vardır, yoktur, alacaksınızdır, motorunuz yoktur, bir şeyler denk gelecektir alacağınız. Dediğim gibi mutlaka yardımcı olacaklardır. Aşağıya açıklama kısmına bırakıyorum linkini.
Oo, gördün mü? Of ya. Şişi de aldı gitti. Vallahi billahi gitti. Of ya. Of. Oh. Zıpkın işi de bitti. Of. Müren direkt suratıma bakıyor.
Evet arkadaşlar, evdeki hesap çarşıya uymuyor bazen maalesef. Dev bir G T bam diye kopardı benim kocaman ipimi, misinamı. Garip bir şekilde. Bir de kafaya sıktım da işte sonradan az önce izledim, kafasının herhalde biraz üstüne gelmiş. Ben de daha tam izleyemedim yani. Derisine gelmiş. Ondan sonra gitti kayalıklara sürttü galiba kendini ve kopardı. Tam dönüyorduk. Dönüşte de kayalıkların üstünde bir şey varmış ve yani elini soktu Aysun'un.
Soktu mu demek?
Göstersek ya. Şurayı soktu suyun altında. Garip bir şekilde.
Bir de parmak aralarım da yandı şuralar.
Bir anda yandı değil mi? Şey gibi.
Bir anda aynen.
Oysa ki oraya değmedi yani.
Aynen bu sol elime dokunmamıştı.
Evet.
Ama sol elim özellikle şu iki parmak arası.
Acaba orada böyle tüyler kaldı, tarantulada olduğu gibi.
Aa,
Tüyler kaldı, elinle böyle yapınca eline de mi geldi acaba?
düşünesim gelmiyor bunları. Düşününce içim ürperiyor.
Batikon yaptık, alerji kremi, böcek sokması, cart, onlardan falan sürdük ama inşallah işe yarar. Başı falan, başı falan döndü bir anda, garip bir şey oldu.
Başım döndü ya bir anda.
Tepkimeye mi girdim, ne oldu?
<laughs> Böcekler.
<laughs> Yani gerçekten ben sonradan o deliklerini gördüm.
Nasıl bir şey olduğunu sen gördün mü?
Böyle belki dalanlar biliyordur. Böyle saçak gibi bir şey var, dokunduğun anda pıt diye içeriye kaçıyor, yok oluyor. Onun deliklerinden gördüm. O olabilir ama hani onun ne zehri var nesi var bilmiyorum.
Ya
Hani ben böyle zıpkın ucunu falan değdirdiğim zaman pat diye kaçıyor ama hiç değmedim elimle yani.
ben sadece hani dengemi sağlamak için şöyle saliselik dokundum ve olan oldu.
Evet evet. Tam çıkıyorduk yani biz.
Salise ya bir saniye bile sürmedi yani.
İşte bilmiyoruz ki ne olduğunu, ne bitiyor burada, nesi hayvanlar var. Ya o değil de inanılmaz bir balık popülasyonu var ya.
Çok güzeldi.
Yani harikalar diyarı resmen.
Kayıp balık Nemo.
Ve yani siz siz olun. Üçer beşer tane yedeksiz bir şeyle gelmeyin buralara. <laughs> Yani daha sonradan yani zıpkın patladıktan sonra yine indim aşağıya öylesine bakınayım diye. Arkadaşlar bir tane daha geldi ya yani.
Demek ki vursak vuracağız bir sürü.
Bir sürüler.
Evet yani ne bileyim ben anlamadım. İnanılmaz çok fazla balık var. Her neyse yapacak bir şey yok. Bugün de artık kanoları buradaki işletmeden almıştık, kiralamıştık. Fakat onda da hiçbir şey tutamadık.
Bir işimize yaramadı.
Evet.
Su altı jikini kullanmıştık değil mi?
Evet, su üstü hep burada hep su üstü jigleri, popperlar hep iş gördü.
Su üstünü burada şey yaptılar zaten.
Onun dışında bir şey iş görmedi yani. Hiç vuruş bile belki bir iki tane anca aldık saatlerde.
İki tane aldık sanırım.
İki tane. Şimdi bu kanolarla birlikte artık kanoları vermeye gideceğiz oraya. Zıpkın da gitti, ne yapacağım bilmiyorum artık.
Atçı.
At çeke devam. <laughs> Deneyeceğiz. Bakalım neler yapabiliriz daha fazla burada göreceğiz.
Şey yaparız. Gelen yerli kabilelere sorarız.
<laughs> Verirler bize.
Elze. <laughs> Bize bir tane verirler.
Onunla G T avlanır mı acaba? Yalnız bir şey diyeyim mi? Eğer havai zıpkınları var böyle el zıpkını. Ondan olsa bile balık vurulur burada.
Vallahi.
Vallahi vurulur. Çok rahat.
Nereden bulacağız onu?
Bulamayız canım, evde var.
<laughs> Dedik işimize yaramıyor.
Neyse. Yapacak bir şey yok.
Yani.
O zaman videomuzu burada bitirelim çünkü artık bir şeyimiz kalmadı. <laughs>
Hindistan cevizi.
Aynı sen cevizi ararız belki bir yere. Umarım beğenmişsinizdir. Maalesef balığı alamadım. Bu arada öyle bir çekti ki elimi falan yani yakıyordu. Bir yerde böyle çekti. Uçtum resmen böyle yani. Üst şeyim falan çıkıyordu, gözlüğüm falan. Nasıl bir güçse artık. Neyse bunların hepsini bakacağım, ben de videoda izleyeceğim artık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Nerede?
Şimdi önümde gidiyor. Bak önümde. Bak gördün mü?
Ya niye saldırsınlar ya?
Bak solum. Bak solumda. Hayır şey. Jikime yani.
Ha.
He.
İnşallah altında değildir.
Of önümdeki ne oldu bak. Aa önümdeler. Of.
Aa!
Görünüyor mu?
Ya
Nerede?
bilmiyorum.
<laughs> Oğlum sen yine sen yine bir nebze şeysin, daha güvendesin benden.
<laughs> Ya nereye güvendeyim? <laughs> Bence oltayı bırak git, sadece git.
Yok ya.
<laughs> <laughs> Ben sana ne demiştim ama çıkarken?
Ne?
Belki de başka bir maceranın başlangıcıdır. Aa!
Oo!
Oha, şurada yakaladım onu.
Nerede?
Sağda. Aa, gördün mü?
Aa, aa, aa. Gördüm. Yok, geliyor bana doğru.
Ciddi misin?
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Çek. Allah!
Aşkım. Hii. Çok korkuyorum şu anda.
Of ya.
Ama şu an çok korkuyorum gerçekten.
Sana bir şey yapamazlar ki.
Ya nereye yapamıyorlar ya?
Aşkım çok içeridesin sen.
Saçmalama, şunu devirse bitti yani.
Nasıl demeyecek?
Ya onu devirmek o kadar kolay ki.
Jaws mu bu?
Ya bir bırak aşkım, gözünü seveyim ya.
Ando gel.
Ha, bir anda omuz eksikti burada. Arkamda.
Hani?
Aa!
O.
Aa! Arkamda.
Seni mi takip ediyor? Oo.
Ya.